Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Fly Race oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hızım biraz fazla olabilir arkadaşlar. Videomuzda arkadaşlar çektim arkadaşlar ben geçen videoda ama şarj bitti arkadaşlar benim telefonun. Ondan dolayı videomuz da yarım kaldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arkamızda arkadaşlar Robux'lu bir petim var arkadaşlar. Şu arkadaşlar Robux'lu pet oldu. Yine arkadaşlar 149 Robux almıştım sizin için. İşte o vardı en son. Şunu da uzaya gitmiştik arkadaşlar. Bu uzaydan çıkardım bunları. Siz bilmiyorsunuzdur ama arkadaşlar ben uzay dünyasına geçtim. Ama arkadaşlar uzay dünyasında biraz kasılmak nedense burada daha fazla para alırken orada daha az para alıyorsun. Bilmiyorum, ben de onu fark ettim. Bakın arkadaşlar burada 893 saplama alıyorsun. Zıplama da işte saplama demişler. Nedense çok saçma. Arkadaşlar burada 912 alıyorum. Orada nedense daha az alıyorum. Zaten arkadaşlar bir de rebirth attığım için fazladan da veriyor. Arkadaşlar bugün arkadaşlar uzaydaki yeni petlerden açacağız arkadaşlar. Bakın ben şundan almıştım. Şu %77 şanslık çıkmıştı arkadaşlar. Ama arkadaşlar maalesef videodan olduğu için arkadaşlar mecburen işte ondan dolayı arkadaşlar çok da şey olmamıştı işte. Ben de şu an kasılıyorum arkadaşlar. Ama iyi Robux harcamıştım, göstermiştim size. Ama işte arkadaşlar yarım kalmıştı. Olsun. Buradan da o şey almıştım. Robux'tu şu köşeden almıştım. 1 milyon saplanma almıştım arkadaşlar oradan. Neyse arkadaşlar. Çok da önemli değil. Siz arkadaşlar bu videoda devam ettireceğim. Şimdi bunu bir 35 yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi 35 yapıp size hemen gelelim. Uf, bayağı ilerledim he. Yaklaşık 1 milyon alıyorum. Bir kez daha uçalım o zaman. Bakın arkadaşlar şimdi uzaya gidelim buradan. Burada uzay var. Buradan uzaya gidebiliyorsunuz şeyle. Yani rebirth atmanız lazım. Bir tane ben atmıştım. İşte bakın. Burada uçuyorum. Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar 648 alıyorum yani. Nedense daha az veriyor. O kadar da rebirth atmıştım ben.
Çok saçma bir iş. Ben de anlamadım arkadaşlar. Ama arkadaşlar buradan kasmak da iyidir. Şurada işte arkadaşlar. Buradan arkadaşlar bakın burada toplayacaksınız. Orada zıplayacaksınız. Çok mantıklı bir şey. Burada çünkü arkadaşlar daha çok şey toplayabiliyorsunuz. Şöyle toplayalım bakın. Kızım. Şöyle arkadaşlar bunu 80 saniyeye kadar toplayacağım. Sonra diğer saniyelerin hepsini de uçacağım. Şimdi arkadaşlar biz 35 milyon yapacağım da arkadaşlar zaten az kaldı. Bunun hepsini şöyle toplayalım. Bunu bir 300 yaparsam bayağı iyi olur. Şimdi arkadaşlar bir şeye dönelim. 267 yaptım. Işını alalım. Şimdi arkadaşlar bu hızla bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Bir zıplayalım bakalım. Oo, 900 yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1 milyon saklama. Uf, coş coş coş. Bu adam da kimse. Uf, bir kere daha çevirmiş. Bir kez daha bitirdi. O adam ne yapıyor? Arkalar yaratıyor herhalde. İşte böyle taktiği öyle yapınca işte arkadaşlar hızlıca kasılabiliyorsunuz. Benim taban 211K'ydı. Ben yaklaşık 58K toplamışım. Burada yani bayağı iyi kasılabilirsiniz. Bir kez daha zıplayalım. Zaten 35 milyon olmuş. Yeni petimizi açacağız arkadaşlar. Lütfen videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin için çok emek harcıyorum. Videomuz like alması için. Uf, 1 milyona çok yaklaştım. Bir kez bitirmek istiyorum ya. Arkadaşlar süreden dolayı da herhalde bitiremeyeceğim. Bitirdim arkadaşlar. Şimdi bitecek. Ben şöyle uzaya geçeceğim hemen. Arkadaşlar yani bu kadar Robux harcamıştım ama işte maalesef videoda pil bitince direkt gitti hepsi. Neyse arkadaşlar şimdi buradan geliyoruz. 35 milyonluklardan açıyoruz. Ve Zarifa'ya geldi. En dandiğinden verdi zaten. Ve taktık 54K hız veriyor arkadaşlar. Çok baya baya iyi. Ben yine arkadaşlar burada gelişeceğim. Ben burada baya şey yapacağım arkadaşlar. Bu yeni petimize de zaten bayağı tabanımızı arttırdık. Böyle toplayacağız arkadaşlar.
Acaba buradan 1 milyona geçebilecek miyiz? O önemli benim için. Şunları ben şöyle alalım. 300 yaptım ben arkadaşlar. Az önce 300 yapmaya çalışıyordum. Hadi 350 yapmam lazım. Bunu da arkadaşlar şimdi VIP almak istemiyorum yani burada şey için. Biraz gereksiz bir şey olur yani. VIP var ama işte. Değer mi bilmem. Köşede arkadaşlar görüyorsunuz, orada hepsi var. Toplayarak. Şimdi arkadaşlar bir tane zıplayalım bakalım uzayda. Bu ne yanlamaktı. Yine de burada fena da kasmıyoruz değil. Burada da bir kez daha zıplayalım burada. Burada da biraz zıplamayla herhalde bir şeyler halledebiliriz ama. Dediğim gibi arkadaşlar diğer tarafta kasmak çok daha iyi. Burada yani böyle toplamak daha çok kazandırabiliyor. Bir kez daha zıplayalım. O sırada hayvanlarıma bakacağım. Şöyle şunlardan var arkadaşlar. İki tane şu uzaylı köpekten var. Bir tane köpek, bir tane de tavşanımız var. İşte bu çarktan da arkadaşlar ben 1 milyon çıkartmıştım en son. Şöyle geri dönelim yerimize. Şimdi o kadar ben şey yaptım ya, bu herhalde bitirmem lazım artık yani. Atıyorum. Oo, çok hızlıyım. Gidiyorum, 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 gidiyorum ve bitirdim. Yes be. Bayağı iyi kastım ha. Oo. 1 milyon ulaşıldı diyor. Tabii kardeşim, ne sandın? Abim pro. İşte ikinci tura başlar başlamaz düşüyorum. O benim için kötü. O adam bayağı pro yani, o zıplayan. Bak şu an arkamdan geliyor ve beni geçti. Bir kere bitiriyor ve bir kere bitirmekle kalmıyor. İki kere bitiriyor. İki kere bitirdikten sonra 700K'da bırakıyor yani. Onun o kadar da pro olunmaz yani. Şimdi 9 milyon oldu bile arkadaşlar. Ve 1 milyon tamamladık. İkinci tura geçtik ve hemen düştük gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar. Şurada ben biraz daha toplayacağım. Şimdi arkadaşlar bir kez daha 35 milyona kasacağım. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bayağı kastım kendime arkadaşlar. Şey arkadaşlar, ben bir ara arkadaşlar bayağı pet atacağım arkadaşlar. Sonra canlı yayında bunları falan size dağıtacağım. Şurada bir sürü petlerim var benim. Bunları size dağıtabilirim. Son kez şu uzayda da nereye kadar gidiyoruz onu da bir görelim. Uzayda 1.24 yine de çok fark etmiyormuş.
Aa, süre bitti, ondan hemen düşürdü beni. Evet arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.